Ay bulgur.
Bulgur.
Bu bir liralık.
Bulguru başka yere koy ya da ver birine, verirsin.
Bunu veririm.
Onu e, kuru fasulyeyi ona koy.
Heh, evet.
Bulgur mu götüreceğim?
Götürmeyeceğim. Bir lira.
Heh.
Şey, bulguru götürmeyeceğim.
Heh, şimdi dökmeden dur. Bir de dökme.
Dur bunu bir nereye koyayım? Bunu şimdi buraya.
Haşla, kuşlara verelim anne.
Haşlama böyle kuş böyle yiyor.
Öyle mi?
Tabii ne haşlaması.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Ver atayım kuşlara.
Al.
Ha? Ha. Ay kurban olduklarım. Kuşlara.
Taraftan da atabilirsin. Gel. Aydın.
Ne?
Buradan balkonda.
Yok işte atıyorum.
Ata, biraz da ön tarafta kumrular var.
Tamam işte şuraya atacağım.
He ata.
Tam. Sanki
Bak şurada, şu, şurada iniyorlar ağaçtan, şurada yiyorlar.
ha, sanki kumrular oradan oraya gelemiyor.
Evet, kumrular şurada yiyorlar onları.
Şu ağacın burada mı?
Şuraya geliyorlar.
Burada bu e, ileride şu ağaçların böyle bahçede duruyorlar.
Şuraya geliyorlar. Şu, en çok şuraya bir ekmek falan atıyoruz, buraya geliyorlar.
Ha.
Ağaçlar.
Hani buralara
İstiyorsan ver yavaş yavaş ama hepsini atmışlar. Yok.
hepsini şöyle e, sert el, elle böyle.
Ha, ha. Oh, serçe de geliyor buraya bir sürü.
Evet, minik serçeler de var.
Allah razı olsun.
Ay.
Carmen.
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 Oradan biz de ben de e, e, şey yapıyorum, bulamadığım yerde o buğday falan alıp böyle bulgur yerler atıyorum.